Suda doğumla ilgili tedirgin olan ailelerimizin en çok sorduğu sorulardan birisi de şu. Hocam suya doğuyorlar, boğulmuyorlar mı? Merak etmeyin, can kurtaran hazırda bekliyor. Tabii ki bu işin esprisi ama can kurtarana gerek yok. Çünkü çocukların, daha doğrusu bebeklerin doğduktan sonra ilk on sekiz ay dalma refleksi dediğimiz bir refleksleri var. Bu refleks bebeğin suyun içerisinde nefes almadan beklemesini sağlıyor. Ben bunu kendi oğullarımda da deneyimledim tatillerimde. Suyun altına bıraktığınız zaman herhangi bir yutma olmadan sizi takip ediyorlar, göz teması kuruyorlar. Doğumlarda da aynen böyle oluyor. Bebek doğduktan sonra suyun içerisinde herhangi bir solunum refleksi başlamadan dalma refleksiyle bekliyorlar. Biz suyun içerisinden bebeği alıp annenin kucağına verdiğimiz zaman yukarıdan oksijen basıncı, atmosfer basıncı yüzdeki reseptörleri uyarıp solunum tetiklendikten sonra bebekte solunum başlıyor ve nefes almaya başlıyor. Dolayısıyla o ana kadar herhangi bir boğulma, su yutma ihtimali yok. Bu refleks bizi suda doğumlarda koruyucu olarak etki ediyor. Hatta normal doğumlara göre, kara doğumlarına göre solunum birazcık daha geç başlıyor. Suda doğumlara ilk kez şahit olan çocuk doktorlarının özellikle bu konuda ben doğum öncesi uyarıyorum. Bu bebek biraz daha geç ağlayacak, merak etmeyin, endişe etmeyin. Bir on on beş saniye gecikecek ağlaması. Ne zaman ki oksijen basıncı yüz reseptörlerini uyaracak, ondan sonra ağlama başlayacak. Dolayısıyla bebeğim suda doğumda su yutar mı? Bundan dolayı bir komplikasyon olur mu diye hiç düşünmeyin. Gayet bu konuda güvenli bir yöntem.